Mehmet Önder, mümin, muvahhid, iyi bir insan olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Kendisinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Allah rıza ve razınızı kabul eylesin. Dünya ve ahirete ait hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah helalinizi kabul eylesin. Merhum Mehmet abimizin de yolculuğunu Yüce Rabbim hayırlı eylesin. Cenaze namazı biliyorsunuz dört tekbirle kılınan farz-ı kifaye bir namazdır. Birinci tekbirde Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve celle senâke ile birlikte, ikinci tekbirde Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed duaları. Üçüncü tekbirde de bilen cenaze duasını, bilmeyen de cenaze duası niyetine Fatiha-i Şerif Elhamdülillahi Rabbil Alemin okuyoruz. İnşallah dördüncü tekbirde selam vererek farz olan, yani farz-ı kifaye olan bu cenaze namazını da eda etmiş olacağız inşallah.
Hazır olun. Allah için namaza, meyyit için duaya.